Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ve aqâme's-salâte ve âte'z-zekâh ve lem yahşe illallah fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu Fethin Nişanesi, Fatih'in emaneti, Ayasofya Camii Kebir'inin açılışı hakkındadır. Rabbimize sonsuz hamdolsun. Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde yeniden tekbir, tehlil ve salavatların yankılandığı, minarelerinden ezan ve salaların yükseldiği gündür. Evladı Fatiha'nın hasreti, Ulu Mabedin sessizliği sona eriyor. Ayasofya Camii Şerifi bugün yeniden mümin ve muvahhid cemaatine kavuşuyor. Bizleri böyle şerefli bir tarihi bir günde bir araya getiren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İstanbul elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve asker ne güzel askerdir buyurarak fethi müjdeleyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bu müjdeye nail olma aşkıyla yollara düşen İstanbul'un manevi mimarı Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri başta olmak üzere ashab-ı kirama, onların kutlu izinden gidenlere, Anadolu'yu bize vatan eylemiş, korumuş ve emanet etmiş olan bütün şehit ve gazilerimize selam olsun.
Çağının en gelişmiş teknolojisini üreten, gemilerini karadan yürüten, Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fetheden, sonra da bu aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen o genç ve dirayetli padişaha Fatih Sultan Mehmet Han'a selam olsun. Fatih'i yetiştiren Akşemseddin'e, Hacı Bayram-ı Veli'ye, manevi huzurunda bulunduğumuz Somuncu Baba Hazretlerine selam ve ihtiram olsun. Ayasofya asırlar öncesinden gelen gül renkli bir muştudur. Ayasofya fethin nişanı ve kıyamete kadar cami olması kaydıyla onu vakfeden Fatih'in emanetidir. Bu nadide emanetin bugün mümin cemaatine kavuşması için dünden güne canla başla emek veren devlet büyüklerimize, ilim ve fikir insanlarımıza, irfan ve ihsan öncülerimize ve bugün dualarıyla iştirak eden bütün mümin gönüllere ve mümin kardeşlerimize, siz kardeşlerimize selam olsun. Hulusi Efendi Hazretleri bir beytinde şöyle buyuruyor. Okunur kitap, olur fethi bab, 70.000 hicap, yar eder aç gel. Rabbimize hamdolsun. Bugün Ayasofya'nın kubbelerinde Kur'an-ı Kerim okunuyor, Kitab-ı Mübin okunuyor. Bugün Ayasofya'nın kapıları müminlere açıldı. Fethi Bab gerçekleşti ve ikonlar, resimlerin üzeri perdelerle kapanırken 70.000 perde meleklerin iştirak ettiği bir toplulukla Rabbimize hamdolsun. Mümin gönüllerle Cenab-ı Hak arasındaki o perdeler kalkarak 70.000 hicap gönüllere açılıyor. Aziz kardeşlerim, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, 5 asır boyunca cami olarak müminleri bağrına basan mukaddes bir mekanın asli vasfını kazanması demektir. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, başta Mescid-i Aksa olmak üzere yeryüzünün bütün mahzun ve mazlum mescitlerinin ümide kavuşmasıdır. Ayasofya'nın ibadete açılması, temeli tevhid, tuğlası ilim, harcı erdem olan medeniyetimizin, gönül medeniyetimizin yükselmeye devam edişi demektir. Bizim tasavvuftan beslenen gönül medeniyetimiz insan merkezli, cami merkezli, gönül merkezli bir medeniyettir. Camilerimiz birliğimizin ve dirliğimizin, ilim ve irfanımızın kaynağıdır. Yüce Rabbimiz cami ve mescitleri imar edenler hakkında mealen şöyle buyurmaktadır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte doğru yolda oldukları umulanlar bunlardır. Bir caminin yapılması ve varlığını koruması için gayret gösteren kimseleri Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cennetle müjdeleyerek şöyle buyuruyor. Her kim Allah için bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bir mescidin, bu mescidin benzeri bir köşk bina eder. Aziz kardeşlerim, şimdi bize düşen birlik ve kardeşlik şuuruyla camilerimizi, gönül medeniyetimizi canlı tutmaktır. Camilerimizi hayatın merkezine almaktır. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla camilerimizde olmak, camilerimizde hayat bulmaktır. Ayasofya Camii Şerif'inin ifade ettiği ulvi anlamlara sahip çıkmak için büyük bir inanç, azim, kararlılık, heyecan ve özveriyle çalışmaktır. Kıymetli Müslümanlar, 4-6 yaş grubundaki Sıbyan mekteplerine kayıtlar açıldı. Bu açıdan işte bu milli ve manevi duygularla gönülleri, insanları, çocuklarımızı yetiştirebilmek için Diyanetimizin, devletimizin açmış olduğu bu kurslara alaka göstermek, evlatlarımızın milli ve manevi duygularla dini bütün insanlar olarak yetişmesi demektir. Bu vesileyle Somuncu Baba Hazretlerinin manevi tedrisatından geçen Akşemseddin'in müjdelediği, Hacı Bayram-ı Veli'nin işaret ettiği, Akşemseddin'in ilk cuma açılışını yaptığı Ayasofya Camii'nin gönüllerin inşirahına, ülkemizin özgürlüğüne, insanımızın daha imanlı, daha güçlü, daha müreffeh bir ülke olarak gelişmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.